Kaybettirdikleri bir top ve çok atletik iki oyuncudan bahsediyoruz. Sert, agresif iki oyuncudan bahsediyoruz. Benim için sürpriz değildi böyle bir gol gelmesi ama Galatasaray'ın devamında reaksiyon göstermesi çok değerliydi. Yani böyle sert bir takıma karşı düşmeden aynı sertlikte karşılık vermek önemliydi. Ben Galatasaray açısından şunun avantaj olduğunu düşünüyorum. Oynadığı maçların sertlik seviyesi her geçen gün artıyor Galatasaray'ın. Beşiktaş, Başakşehir, Bodo Glimt, devamında Göztepe ve bence Galatasaray için bu Şampiyonlar Ligi maçları öncesi avantaj.
Haftaya da Trabzon maçı var.
Trabzon, Ajax maçı öncesinde Trabzon maçının olması bir avantaj bana göre.
Ajax deplasman öncesi.
Çünkü Galatasaray'ı bu durum yukarıya çekiyor. Çünkü maçlara böyle hazırlanırsınız. Sert maçlarla hazırlanırsınız Şampiyonlar Ligi'ne. Galatasaray sert maçlarla Şampiyonlar Ligi'ne hazırlanıyor. Hem motivasyon olarak zinde kalıyor, diri kalıyor. Aynı zamanda fiziksel olarak da günden güne iyiye gidiyor Galatasaray. Benim gördüğüm Galatasaray bu seneki Galatasaray, Okan Buruk'un 4. sezonu açık ara en iyi Galatasaray. Çünkü oyun anlamında çeşitlilik kazanmış. Toplu oyun, topsuz oyun, iki türlüsünde oynayabilen, topun rakipte olduğu oyunu Galatasaray çok oynayamıyordu önceki yıllarda. Ama kesinlikle görüyoruz.
Şimdi başka oyunlar görüyoruz. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde de burada da ligde de.
Hatta attığı ilk gol yine aynı şekilde baskıyla gelen bir gol. Barış'ın baskısı, Osimhen o baskıya dahil oldu. Furkan'a hata yaptırdı ve devamında gol geldi aynı şekilde.
Bodo maçının bir benzeri yaşandı aslında.
Kesin.
Orada da Yunus baskıyı yaptırmıştı.
Çok atacak Galatasaray bu sene.
Yine sol bekin geriye pası.
Evet.
Burada da aynı benzer bir durum oldu.
Çok atacağını düşünüyorum bu şekilde gol Galatasaray bu sene. Bunların devamını göreceğiz gibi geliyor bana. Ben sertlik derecesinin artmasının, hani şöyle konuşulur ya bazen, ya çok da zorlu fikstürü var Galatasaray, üstü zorlu maçlar gelecek kısmı. Ben dolu taraftan bakıyorum. Ben bunun bir avantajı olduğunu düşünüyorum.
Haftaya Trabzonspor maçında Davinson Sanchez'in kart cezalısı olduğunu da izleyicilerimize de
Evet.